Merhaba arkadaşlar. PlastikGaming'den herkese merhabalar. Yine bir kanal duyurusuyla birlikteyiz. Şimdi <coughs> 10. beğenmemiz gelmiş. Arkadaşım, 10. beğenen kişim. Canım abonem, canım beğeni yapan arkadaşım. Lütfen bak, lütfen bana ulaş. Sana adminliğini yarın bugün birazdan vereceğim. Yarın değil. Bu iş birazdan şimdi vereceğim adminliğini. Bana ulaşırsan bak, ben şimdi atacağım videoyu. Ulaşırsan sevinirim. Bundan sonra zaten başka hangi video var? Minecraft'ın 3. işte bölümünü çektim. Ama daha atmadım. Bugün atacağım işte. Hayırlısıyla. Atılırsa gerçekten güzel olur. Demir avı yaptık bak. Atamadım 15 Mart günü. Akşam atamadım çünkü sohbete gittim. Çocuklar için sohbet veriliyor bizim burada. Oraya gittim. Yani meşgulüm yani. Bizimle iletişime geçin derken benim kanalıma giderseniz bana orada yanımda ya bir video çekebilirsiniz. Adminlik yapabiliriz. Yani aklınıza neler gelirse olacak arkadaşlar. Yani aklınıza neler gelirse. Yani şimdi ne denilebilirsin? 100 beğenmeden ne yapacağım? 100. Şimdi 100. beğenme özel video, 100. abone özel video hepsi gelecek, gelmeyecek değil. Yazın her hafta gelecek. Belki bilgisayarı götüremem belki İstanbul'a. Yani Ankara'da da kalabilirim yani. İnternet olmazsa hele ki köye gidersem. Hele ki köye gidersem internet olmayacağı için. O yüzden videoları çekeceğim ama videoyu çekeceğim. Hangi gün kayıt alındığını yazacağım. O gün işte o gün bugün kayıt alındığını yazacağım. İstanbul'da da belki videoları atamam. Atamaya da bilirim. Çünkü zor geliyor artık yani. O kadar çok bekliyorum ki zaten Minecraft'ın ikinci survival bölümünü çok bekledim. Bayağı bir bekledim zaten. Çatladım yani. Çatladım, bittim, öldüm ben. Yani şimdi işte Kingdoms ve Lords diye bir oyun var. Onu oynayacağım birazdan. Onun videosunu çekeceğim. Şimdi her şey sırasıyla gelecek yani. İlk bu şu an çektiğim videoyu yükleyeceğim. Sonra Minecraft'ın 3. bölümünü yükleyeceğim. Sonra Kingdoms ve Lords'un videosunu çekip atacağım. Yani bugün 3 video birden gelecek arkadaşlar. Şimdi bizden bugünlük bu kadar. Hoşçakalın.